Ben daha önce krep çok yaptım. Çünkü krep benim için bir kahvaltı yemeğiydi. Ben zaten krep yapamıyorum. Ben pankek yapabiliyorum. Aynı şey değiller.
Ne farkı var?
Rakipler her zaman birbirine destek olmalı bence.
Ben seni tutuyorum.
Ben de sizi tutuyorum.
Gerçekten.
Gerçekten ben de. Böyle şey var mı?
Bak.
Ne deniyor ona? Kepçe.
Kepçe.
<laughs> Evet, öğreniyoruz
<laughs>
Buyurun.
yavaş yavaş.
Kepçeyle.
Mutfak yüz bir.
Aa, bunda bir şey var.
Bir daha alayım bakayım. Tamam, tamam.
Diğer arkadaşlarıma bırakmak zorunda kalmasam hepsini bitirebileceğim bir tatlı.
Herkese merhaba. Bugün birbirinden tatlı iki konuğum var. Birbirinden lezzetli tatlılar yapacağız. Bir tarafta ev hanımı İlknur Hanım var. Bir tarafta da Z kuşağından Hazal var. Bakalım nasıl tarifler yapacağız. Siz izleyip göreceksiniz. Biz de yaparken görmüş olacağız, tecrübe edeceğiz.
Teşekkürler.
Hadi o zaman başlayalım.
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 Ben ilk olarak pudingi yaparak başlayacağım. Doktor Oetker'in çilekli pudingini kullanacağım. Öncesinde sütü dökeceğim. Sonrasında kuru karışımı ilave edeceğim.
Ben daha önce krep çok yaptım. Çünkü krep benim için bir kahvaltı yemeğiydi. Ben kahvaltılarda dümdüz kahvaltı yapmayı sevmiyorum.
Ne güzel.
O yüzden krepte zorlanmam diye düşünüyorum.
Siz ne düşünüyorsunuz İlknur Hanım?
Tatlı benim öncelikle vazgeçilmezim. Evimden kesinlikle eksik olmaz. Ve özellikle de anneyim ama çalışan anneyim. Ee, çocuklarım büyürken de Doktor Oetker her zaman mutfağımda bulunan tatlılardan kesinlikle habersiz gelen misafirlerime keyifle sunacağım. Tatlı sohbetlerimde her zaman dolabımda bulundurduğum kesinlikle olmazsa olmazım. Şu anda severek, keyifle yapıyorum çünkü çok seviyorum tatlıyı.
Şimdi ben yağımızı eritmek istiyorum. İlknur Hanım, bu arada e, kaşık şeklindeki kolyeniz çok dikkatimi çekti.
Teşekkür ederim.
Konsepte çok uygun olmuş.
Evet, günün anlamına uygun bu kolyeyi takmayı tercih ettim.
Yoksa bir birincilik madalyası mı?
Kesinlikle öyle düşünmüyorum. Tecrübelerim var tabii ki ama siz gençlere de çok güveniyorum ayrıca.
Sağ olun.
Başarılı olacağını da biliyorum.
Ben de sizin, ben de.
Öncelikle başta şefimizin eşliğinde çok güzel lezzetler olacağını düşünüyorum.
Anne, eğer beni izliyorsan kesinlikle eve geldiğinde bana tatlı yaptırma lütfen. <laughs> Çünkü ben senin tatlılarını yemeyi seviyorum.
Ama ben de senin gerçekten başarılı olacağını biliyorum. <laughs> Çünkü benim de iki tane senin gibi kızım var. Onlar da mutfakta başarılı. Ee, eminim ki ileride daha güzel tecrübeler edinecekler. Ee, siz gençler bu konuda süpersiniz diyeyim.
Teşekkür ederiz.
Doktor Oetker'in yardımıyla burada çok güzel hazır lezzetler sunuyor. Bizim işimizi de çok kolaylaştırıyor bu anlamda.
Evet, doğru.
Gerçekten evimize böyle tatlar kattığı için teşekkür ederim.
Evet, ben de teşekkür ederim.
Peki İlknur abla, Doktor Oetker'in en çok kullandığın ürünü hangisi?
Çalışan anne olduğum için e, zaman kavramı bizim için gerçekten çok önemli. Hepimiz için önemli ama çalışan anneler için gerçekten daha önemli. Onu belirteyim. Habersiz gelen misafirlerimiz oluyor. Dolabımda eksik etmediğim gerçekten tatlılardan en önemlileri üç dakikalık ve diğerleri benim hayatımı gerçekten çok kolaylaştırıyor.
Çok pratik ürünler ya.
Evet, çok pratik gerçekten.
Kesinlikle. Ama şefim sizde şöyle bir şey var. Biz evet hemen paketleri kullanabiliyoruz. İşte sütlü çok kolay işimiz. Ama siz de burada artı lezzetler ekleyerek farklı tarifler üretiyorsunuz.
Evet.
Sizlere de teşekkür ederiz öncelikle.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Şöyle ben çok güzel bir kıvam aldığını düşünüyorum.
Tamam.
Şimdi bunu böyle şey var mı?
Bak.
Ne deniyor ona? Kepçe.
Kepçe.
<laughs>
Evet, öğreniyoruz yavaş yavaş.
Buyurun.
Kepçeyle.
Mutfak yüz bir.
Evet.
Mutfak yüz bir. Kesinlikle A A geçeceğim bir ders.
Ekip işi.
Ekip işi. Ben de yardım edeyim mi?
Şefim hemen müdahale etti.
Evet.
Tabii ki.
Tabii ki.
Bence tamamdır.
Rakipler her zaman birbirine destek olmalı bence.
Ben seni tutuyorum.
Ben de sizi gerçekten ben de.
Gerçekten Hazal'ı kontrol edeceğim.
Şimdi ben Hazal bunu yapacak. Yapabilir yani.
Evet, yap- yapacak.
Ve yaptı.
Puding istediğim kıvama geldi. İdeal kıvamda gördüğünüz gibi şu halde oluyor. Şimdi iki üç dakika kaynadıktan sonra ocaktan alacağım ve biz diğer tarifimize kullanmaya başlayacağız. İlk olarak İlknur Hanım'a birazcık vereceğim. Çünkü o beyaz çikolatayla karıştıracak. Ben de kendime alıyorum. Biraz soğutacağım. Kalanı da Hazal'ın olacak. Hazal kendi tarifinde kullanacak.
Olursa öyle bir tarif.
Olacak tabii ki de.
Hazal'cığım yanmasın krepin.
Yok. Az önce az pişirdiğim için olmadı. O yüzden şu an çok pişirmem gerekiyor.
<laughs>
Öğrendim. Ben zaten krep yapamıyorum. Ben pankek yapabiliyorum. Aynı şey değiller.
Ne farkı var?
Şöyle e, pankek böyle pofidik oluyor.
Ama neden?
Kabartma tozu koyuyoruz onun içine çünkü.
Tamam.
Çok güzel kabartma tozları var. O yüzden pofidik oluyor ve daha kolay dönüyor.
Peki başka bir malzeme konulmuyor mu ya da bir malzemenin daha fazlası eklenmiyor mu?
Şeker daha fazla ekleniyor olabilir.
Başka?
Çünkü ben krebe mesela tuz koyuyorum, şeker koymuyorum normalde.
Evet ama tatlı yapacağımız için, yani krebin tatlının bazını oluşturacağı için o yüzden şeker koyduk.
Evet, o yüzden, o yüzden. Zaten o yüzden böyle tercih ettim ben de.
Bir de un miktarı daha fazla oluyor pankekte.
Çevireyim mi?
Kenarından bakabilirsin. Birazcık böyle pembeleşmiş mi bak bakalım.
Evet, çok güzel.
Tamam.
Bak nasıl yap biliyor musun?
Ben mi karıştırayım?
Şöyle al. Bu kadar. Çok basit. Sadece götürmen gerekiyor. Böyle birden sokarsan burada mesela yapıştığı zaman akordeon gibi olur. O zaman şekli kaybolur.
Hmm.
İlknur Hanım sizce yemek yapmak mı daha keyifli, tatlı yapmak mı?
Tatlı. Ben tatlıyı çok sevdiğim için e, mutfakta tatlı yapmak benim için çok keyifli. Özellikle böyle pratik tatlılar. Doktor Oetker de gerçekten bu konuda benim sağ kolum diyebilirim.
Bence olmuş. Bunu kapatalım.
Tamam. Çilekli tiramisu tarzında bir tarif yapacağım için içerisine labne ekleyeceğim.
Çok güzel kokuyor.
Evet.
Sercan Şef'im, bu bölüm yükünüz biraz ağır. Aynı anda iki tatlı birden yapmaya çalışıyorsunuz.
Olsun.
Şefimiz sağ olsun.
Her şey Hazal için.
Aynen.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Eğitiliyoruz işte. Ne yapalım?
Senin o becerin zaten gayet de güzel başarıyorsun.
Benim bir arkadaşım var. Eğer bunu izler zaten. Ve benimle çok dalga geçecek.
Neden?
Çünkü ben onlara gittiğimde hep mutfakta bir şeyler yapıyor. Ben de o şey kızım böyle. Arkadaşı mutfakta bir şeyler yaparken yanında psikolojik destek olan kızım. O yüzden yine diyecek ki Hazal yine aynı şeyi yapmışsın.
<laughs> Şimdi ben tamamlamaya geçiyorum artık, servis aşamasına geçiyorum. Kedi dili bisküvilerini çilekli sütle ıslatacağım. Üzerine krema ekliyorum.
İlknur Hanım'a insanları nasıl inandıracağız anne olduğunuza? İki tarafta da Z kuşağı var gibi bir video izliyoruz.
Teşekkür ederim. Çok mutlu oldum sizden bunu duymaktan gerçekten. Bunu gerçekten gururla söyleyebilirim. İki tane yetişkin, e, sizler gibi kızlarım var ve onlar da mutfağı inanılmaz seviyorlar. Onlar da benim gibi tatlıyı çok seviyorlar.
Bakalım sonuç nasıl olacak.
Aynen öyle.
Evet. Görüntü olarak hiç kimse aldanmasın. Parmaklarımın lezzetini kattım. Şimdi ben süslemek için şefim krem şantime poşetle bir süsleme tekniği.
Nasıl bir desen planlıyorsun?
Planladığım desenin ismi doğaçlama teknik. <laughs> Kalbimden geçenler birazdan yansıyacak.
Ben de böyle bir çilek tozuyla servise hazırlamayı istedim. Üstüne de bir tane çilek koyacağım. Şöyle.
Bakalım olmuş mu? Evet, başardım. Sanat eseri ya. Kalp yaptım çilekten.
<laughs> Ne güzel.
Siz çilek kullandığınız için ben kullanmak istemedim.
Yok, kullanın lütfen. İsterseniz vereyim.
Bu da değişik olsun, boş verin, böyle kalsın değişik.
Hiç sorun değil. Sizinki kup gibi oldu böyle.
Aynen, tam diyorum yaz tatlısı görüntüsünde.
Tam böyle bir mekanda servis etmelik bir tarif oldu.
Hepinizin çok güzel ellerine sağlık.
Sizin de ellerinize sağlık.
Hepinizin eline sağlık.
Hepimizin de ellerine sağlık. Evet, biz tatlılarımızı yaptık. Görünüşten ben memnunum açıkçası. Siz memnun musunuz?
Ben de öyle.
Ben de memnunum, evet.
Gerçekten teşekkürler.
Ee, sağ olun.
Sizin de katkınızla çok güzel lezzetler çıktığına inanıyorum.
Teşekkür ederim. Evet. Bizler üstümüze düşeni yaptık. Ama önemli olan arkadaşlarımızın denedikten sonraki puanlaması.
Teşekkürler. Aynen öyle.
O zaman fazla zaman kaybetmeden biz kör tadıma geçelim. Ee, arkadaşlarımız denesinler, puanlasınlar. Akabinde de sıralamayı bize dış ses anlatsın. Ben heyecanla bekliyorum sonucu. O yüzden Haydi tadıma geçelim.
Ben de öyle. Teşekkürler.
Mert hoş geldin.
Teşekkür ederim, hoş buldum.
Bugün karşında İlknur Hanım'ın, Sercan Şefimizin ve Hazal'ın yaptığı tatlılar var. Hangi tatlının kime ait olduğunu bilmiyorsun.
Bilmiyorum.
Şimdi senden ilk önce tatlıları tadıp sonra da puanlamanı isteyeceğim.
Bu tatlımızı en son ayırıyorum.
Yani irmik mi var? Onunla böyle bir hamur formunda bir şey yapılıp içine mi koyulmuş tam anlayamadım.
Hmm, üstünde bir şeyler, altında çilekli puding.
Bilmiyorum, anlayamadığım için de biraz tekinsiz geldi tatlı bana.
Hafif bisküvi tadı var. Ağızda dağılan çok güzel bir tat oluşturmuş. beş.
Hamurumsu, ekmeğimsi şeyi anlayamadım çok.
dört.
Puanım üç.
Ya bu böyle bir bohça gibi bir şey olmuş. Böyle katlamış, kapatmış ama
Krep biraz sert olmuş. İç dolgu malzemesi güzel.
Ben tatlıda çok ekmekli şeyleri çok sevemiyorum.
Krep çok sert. Maalesef iki vermek zorundayım.
ortadakine üç veriyorum.
Gelelim en sona. Bunun sunumu çok hoşuma gitti ya. Görür görmez.
Böyle çilekli pudingle beraber sanki içinde yoğurdumsu bir şey var. Tam anlayamadım.
Çileğe çok güzel bir rutuş verilmiş.
Aa, bunda bir şey var.
Bir daha alayım bakayım, tamam şey yapalım.
Diğer arkadaşlarıma bırakmak zorunda kalmasam hepsini bitirebileceğim bir tatlı.
Çilekli tatlı nedir? Nasıl yapılır?
dört veriyorum. Çikolatasızlıktan dolayı dört.
Bu tabağa puanım beş.
Tüm aşçılarımızın eline sağlık.
Evet, sonuçlar geldi ama sonuçları biz de bilmiyoruz. Birazdan dış ses bize açıklayacak. Biz de artık bu bölümün kazananının kim olduğunu öğrenmiş olacağız. Bakalım ben mi olacağım, Hazal mı olacak yoksa İlknur Hanım mı olacak göreceğiz.
İnşallah Hazal olur diyelim.
İnşallah evet. Hazal e, kendinden umutlu musun?
Gönüllerin birincisi olduğumu düşünüyorum ve buna inanıyorum.
Evet.
Belki gerçekten de birinci olmuşumdur.
Bakalım ne dediler, ne kadar puan verdiler onu göreceğiz.
Evet, var mı bir tahmininiz? Bu birinci olmuştur, bu iki, bu üç diye.
Tabii ki başta şefimiz birinci.
Sağ olun.
Ee, sonra tabii ki Hazal kızım gibi gördüğüm için gerçekten Hazal'ın da başarılı olduğunu düşünüyorum. Ee, başta şefimize çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Gerçekten bize bu güzel lezzetlerde eşlik ettiğiniz için.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Hazal da yolun başında bu lezzetleri daha çok yapacak, çok güzel lezzetler ortaya çıkartacağını biliyorum. Burada da azimliydi.
Evet, bayağı azimliydin.
Teşekkür ederim.
Evet, bakalım. Bir azim ortaya koydun ama burada azim de puan kazandırmadı. Hazal on bir puanla üçüncümüz oldu.
Bravo. <laughs>
Evet.
Bravo.
İkincimiz on altı puanla İlknur Hanım oldu.
Teşekkür ederim.
Birincimiz ise on dokuz puanla Sercan şefimiz oldu.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
<laughs>
Tebrikler.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Ben tarifi yani çok beğenerek yapmıştım. Yani pudingi böyle tiramisu gibi kullanmak, onun kreması olarak kullanmak ve labneli karıştırmak gerçekten güzel oldu.
Evet.
Ee, sonuca da yansıdı. Teşekkür ederim.
Hem görseli hem tadı gerçekten çok güzel.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Ellerinize sağlık.
Sağ olun. Teşekkürler.
Senin de,
Video bitince deneyin tarifleri hemen.
Evet, tarifleri
<laughs>
senin de ellerine sağlık Hazal.
mutlaka deneyin.
Hepinizin eline sağlık.
Hepimizin ellerine sağlık, sizlerin de ellerine sağlık.
Teşekkür ederiz.
Bir bölümün daha sonuna geldik. Çok teşekkür ederiz. Biz Doktor Oetker pudingleriyle beraber çok güzel, birbirinden lezzetli tarifler yaptık.
Kesinlikle.
Ve çok eğlendik.
Evet, çok eğlendik.
<laughs>
Mesleğe ilk başladığım zamanlardaki gibi hissettim. Hani hataları gördükçe böyle.
Hatta heyecan, ben kendimde onu gördüm.
<laughs> Ama tabii bir kazanan olması gerekiyordu.
Valla e, sizin olmanız beni gururlandırdı gerçekten.
<laughs> Sağ olun. Bizden bu kadardı. Biz birbirinden lezzetli tarifler yaptık. Arkadaşlarımız denedi, bizleri derecelendirdi ve programın da sonuna gelmiş olduk. Herkese çok teşekkür ederim. Ellerinize, emeğinize
Biz teşekkür ederiz.
Sizi tanıdığım için çok memnun oldum.
sağlık. Sağ olun.
Sağ olun şefim, yanımızda olduğunuz için.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Görüşmek üzere o zaman.
Bay bay.
Hoşça kalın.